Efendim 20 Kasım 1939 günü sabah saat 4.30'da Kabe'de çok önemli olaylar oldu. Halk sabah namazını kılmaya geliyordu, toplanmak üzereydiler. Harem-i Şerif'te, yani biraz önce gördüğümüz Kabe'yi çevreleyen o duvarların, yani caminin ortasındaki meydana. <coughs> Sabah namazını Şeyh Muhammed el-Subayil kıldıracakmış. O sabah minbere çıkmış, Allahu Ekber demiş. Birdenbire bir yerden Mehdi, Mehdi diye çığlıklar geliyor. Efendim Mehdi indi, nurunu yaymaya başladı. Hepiniz önüne secde edin diye birileri bağırıyor. Efendim sonra bir 30 yaşlarında bir adam ortaya çıkıyor. Benim adım Cuheyman el-Oteybi diyor. İşte Mehdi yanımda diyor. İsmi de Abdullah el-Kahtani. Efendim bunlar yalnız gelmemişler. 300 kişi civarında oldukları tahmin ediliyormuş. Sonra 900'den fazla oldukları ortaya çıktı.
Hı.
<coughs> Ve Kabe 20 Kasım 1979'da işgal edildi. Hatırlar mısın o zamanı? Belki çok gençtin ama.
Evet hatırlıyorum yani evet.
Ve isyan 1,5 ay boyunca, işgal 1,5 ay boyunca devam etti.
Devam et.
İlk olarak bu mikrofonunu ele geçiriyor. Yani ses sistemini.
Evet, evet, ses sistemini ele geçiriyorlar. O da Mehdi, neydi ismi? Abdullah el-Kahtani diye anons ediyor. Cuheyman el-Oteybi. O sırada Suudi kralı Halit.
Hı.
Ve Kabe'nin altı böyle kilometrelerce uzunluğunda dehlizlerle dolu.
Hı.
Bir nevi katakomb gibi, yeraltı şehri gibi. Ve bunlar İslamiyet'ten önceki devirlerden kalma, o Kureyş zamanı, cahiliye zamanından kalma <clears throat> çok uzun dehlizler. Efendim bu dehlizlere daha önceden silah yığmışlar. O zaman Kabe'ye giriş çıkışta pek sıkı bir kontrol yok.
Hı hı.
Şimdi küçük fotoğraf makinesi bile yakalasalar yedirirler sana onu. Yasak. Oralara silah yığmışlar. Ve o silahları alıyorlar. O minarelere de çıkıyorlar. Nereden asker yaklaşsa indiriyorlar aşağıya.
Bu ateş ediyor.
Ve Kabe 1,5 ay efendim işgal altında kaldı. Bunların işgali altında kaldı. Sonra Kral Halit Fransız anti-terör timlerini Mekke'ye davet etti. Hani sen diyorsun ya
Hı hı. Harem.
gayrimüslimler giremez hareme diye.
Ama özel durum yani o.
Gayet güzel girdiler. Hayır, özel durum değil.
Ellerine bir kağıt vermişler. Fransız asker, lejyoner bilmem ne falan. La ilahe illallah.
Onu mu okutuyorlar?
Onu okutup tamam Müslüman oldu diyor, giriyorlar. Fakat bunlar da temizleyemedi.
Anti terör timidi.
Temizleyemedi.
Niye Amerikalılardan yardım istediler, Fransızlardan istediler? O da enteresan.
O zaman pek Amerika o kadar şey değildi orada.
Etkin değil miydi o zaman?
Fransız antiterör timi daha önce bazı olaylarda da rol almıştı ve şey ne derler.
Hmm.
Şanı şöhreti yerindeydi.
Vardı.
Onları çağırdılar.
Suud Dışişleri Bakanı Suud El Faysal o zaman o diyor ki aşırılardan ve delilerden bir grup diyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani
Ve evet 1,5 ay boyunca şey oldu. Fakat antiterör timleri de şey yapamadılar.
Başarılı olamadı.
Başarılı olamadılar. O arada şimdi bizim açımızdan işin en önemli tarafı sabahın 5.30'unu anlatıyoruz bunu. Şeyi. Cidde Mekke arasında izale hattı yapılıyor. Su boruları.
Hmm.
Ve ihaleyi bir Türk şirketi almış. Suudiler suyu diyorlar, boruyu Kabe'ye döşeyeceksiniz.
Ha.
Demiştim ya Kabe'nin altı kilometrelerce dehliz.
Evet.
Borular oraya döşeniyor. Su veriliyor içeriye. Su topuğa kadar gelse bile yeter, bir elektrik veriliyor. 822 kişiydi zannedersem. Yüzerek cesetleri çıkmış.
Hmm.
Kahtani falan oldu, ölmüş o Mehdi olduğu söylenen çocuk. <coughs> Fakat Cüheyman ölmüyor. Cüheyman el-Oteybi.
Hmm.
İlk Hanım'dan rica etsek de o resmini bir gösterse. O zamanki Mekke kadısı Bin Baz, <clears throat> amaydı o Bin Baz.
Hmm.
Bin Bas'ın fetvasıyla yakalanıyor. Bin Bas'ın fetvasıyla ilk gün kolları ve ayakları kesildi. Ertesi gün kafası kesildi.
Hmm.
Bu kolları ve ayakları kesildikten sonra çekilen tek fotoğrafıdır.
İşkence ediliyor.
İşkence değil. Fetvayı şey olarak görüyor.
Hmm.
Harem-i Şerif'te silah attı, kolları kesilsin. Şunu yap, ayakları kesilsin. Ertesi günde kafası kesilsin diye. Fotoğrafta işte sargılar içerisindedir. Ölmesin diye çok şey yapmışlar.
Sargılar.
Ertesi günde kafasını kestiler. Kolları yok bak, ayakları da yok.
Evet.
Bu resim bu kadar galiba değil mi? Evet, yan tarafı yok bunun. Efendim derken fakat bu olay Suudi kral ailesinde büyük kriz yarattı. Çünkü soruşturma devam ettiği zaman bazı modernist prenslerin de bunu desteklediği ortaya çıktı.
Aile mi girdi?
O zaman kıyamet koptu ama prenslere falan şey yapmadılar. Herhalde çok iyi bir zılgıt yediler. Paraları kesildi. Yallah Amerika'ya gidin falan dendi bunlar. Fakat bu hala üzerindeki bilinmezlik örtüsü devam eden bir olaydır. Fakat dediğim gibi bizim açımızdan en önemli tarafı o şeylerin bir Türk şirketinin müteahhit daha doğrusu inşaat şirketinin oraya boru şey yapıp, su borusunu, borularını şey yapıp su verilmesini sağlayıp, cereyan verilmesini sağlayıp baskının öyle sona erdirilmesidir.
Bizim şirket.